Tekrardan merhaba arkadaşlar. Arabayı biliyorsunuz Özbekistan'dan Türkiye'ye karayoluyla getirmiştik. Şu an arabayı e, bir Türkiye'deki şarj istasyonuna getirdik. E, başlıklarımız D C şarjlarda Türkiye'dekiyle uyuşmuyor. Bundan dolayı biz A C şarja taktık. Bu A C şarj istasyonu. Bu da kendi kablomuz. Gördüğünüz gibi şu an şarj oluyor araba. Bu da D C şarj istasyonu. Bunun için dönüşümcü lazımmış. O dönüşümcünün de fiyatı beş yüz dolar civarıymış. Bir dahakine onu getireceğiz. Evet, araba şu an şarj oluyor. Ş- ortalama olarak iki saat civarı bir şarj süresi olduğu zaman şarj fulleniyor. Yani akşamları taksanız iki saat bir çay kahve içseniz, bir yerlerde takılsanız şarjınız fullenir. Şu durumda problem yok. Türkiye'de de arabanızı şarj edebiliyorsunuz. Araba biliyorsunuz hibrit model. bin yüz kilometre benzinle gidiyor. yüz on kilometrede elektrikle gidiyor. Şu an şehir içi kullanmayı tercih ettik. Ondan dolayı otelimizin önündeyiz. Burada da şarj vardı. Şarja taktık. Araba fullendiği zaman bizi yüz on kilometre şehir içinde rahat rahat gezdirecek. Hiçbir benzin yemeden. Maliyetini hesapladım. yüz on kilometreyi yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz lira, yüz kırk dokuz lira bu civarda bir tutarla fulluyor. Yani yüz on kilometre yüz kırk sekiz, bilemediniz yüz elli lira diyoruz. Bu tutarla şehir içi gezebiliyorsunuz. byd Song Plus D M I, yani hibrit model. Türk bayrağımızı da taktık. Arabamızın iki yıl Türkiye'de kalış süresi var. Kullanabiliyoruz arabamızı, problem yok. Herkese iyi günler.